Hoş geldiniz gençler ve arkadaşlar. Bugün sizlere beraber tekrardan Junior Kaleci ile karşınızdayım gençler. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz gençler. Bugün Junior Kaleci ile ne yapacağız? Junior Kaleci ile yapmamı istediğiniz istekler vardı. 3 tane istek var aklımda kalan. Online bir maç bir arkadaşla planlıyorum. Junior Kaleci nasıl faul yapar onu da bir farklı videoda planlıyorum. Bir tane de bugün Junior Kaleci'yi geliştirmemi istediğiniz ve geliştirdim. Junior Kaleci'yi görmüş olduğunuz gibi %100 oldu. Kalecilik yeteneği 100'dü. Diğer yeteneklerini de geliştirmek istediğiniz ve geliştirdim. Geçen bölüm Junior kaleci kötü olduğu için ben de çok kötü oynadım. Bir maç yapmıştım. Çok kötü bir maç olmuştu. Bunu da videoda söyledim aldı. Yorumlarda söyleyenler olmuştu. <laughs> Oyuncunun ismini soranlar olmuş. Oyuncunun ismi de bu şekilde. Bu arada bu mod gençler. Bunu da söyleyeyim, birçok kişi abuk sabuk yorum yapmış. Böyle kaleci mi olur falan filan. Bu mod. Hiç akıl edememiş galiba onlar. Bir de hile yaptığım söyleyen olmuş. Zaten modda hile mecbur olur. Ve görmüş olduğunuz gibi kalecinin boyu dize kadar geliyor. Dizi de geçebiliyor galiba o aralarda. Biz bu kaleciye 49 santim diyorduk. Kaç santimdir bilemem. Top kadar bir şey zaten, çok küçük kalıyor oyunda. Ve burada junior kaleciyi görüyoruz tekrardan. Serbest antrenmanda junior kaleci oyunda olması lazım. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika. Junior kaleciye pasta verilmiyor ha. Al bakalım. Hadi oğlum. Hadi koş bakalım. Hadi koş bakalım. Bunu zaten geçen antrenman yaptık ama. Oha. Kardeş. Ha, gördünüz mü? Yavaş çekimde. Bu arada kalede niye minik minik kaleci yok? Geçen antrenmanlarda vardı. Ha, kaledeyken oluyor galiba her zaman. Bu oyuncuyu kopyalayabilsek komple takıma Sefa'ya bir sormak lazım. Sefa, videoyu izliyorsan lütfen şu oyuncuyu 7-8 tane kopyalayabiliyoruz mu? Yorumları bekliyorum. Neyse, bu antrenmana geçelim. Serbest antrenmana geçelim. O serbest vuruş yapacağız Junior'la. Bir dakika. Bir dakika, rakipte de var bir tane savunmada duruyor. Gördünüz mü? Bir saniye. Şutu çekelim. Of, kaleci aldı. Bir saniye. Bir şey denemek istiyorum. Aa, onu yapamıyoruz galiba. Oyun ayarları, devam et. Öğretici, tamam. Onu kaleye çekemiyoruz. Geliştirdik ha. Bir daha çekelim şutumuzu. Ufacık boyuyla ne biçim şut çekiyor ya. Tekrardan şu şekilde. Of, güzel gol attı ha. Bir tane de şuradan çekelim. Kaleci çıkardı. Şimdi bu antrenmanları gördük de ama junior kaleciyle yapmamıştık. Junior kaleciyle bir de orta açış yapalım. Tamam, bunu da geçelim. Orta. Oha! <laughs> Hani futbolcular topun dibine bir dokunuyordu ya. Ya komik komik anlar görüyoruz ha. Tam geçeceğim diyorum. Rakip vurdu galiba.
Güzel. Golümüzü attık. Şimdi penaltı atışını Junior'la şöyle bir penaltı atışı yapalım. Oha. Bir dakika. Şunu şöyle tut bakalım bir. Kurtardık. Attık. Ya o ne biçim komik bir şey sistem olmuş bu sefer. Daha önce bir kaledeydi bu. Atamadı. Attık. Şimdi sola çekelim. Attı. Bu junior kaleci sonunda attı golü. Şimdi şu bir tane hep sağa atıyorum da. <laughs> Oo kaleci ne yaptın sen ya? Junior kaleci bile yemiyor öyle gol. Titriyor bizim kaleci. Neye titredi öyle? Bir de sola atalım. Tamam, penaltı atışlarını da gördük. Junior kaleciyle neler yapabileceğimizi gördüğümüze göre oyundan bir çıkalım. Şimdi Liverpool'a karşı oynayacağız. Kaleci formasında. Maça doğru gidelim bakalım bir. Liverpool 4-5-1 taktikten biz 3-4-3 taktiğinde oynuyoruz. Junior kaleci aldın mı? Tamam. Kardeş bu junior kaleci topu kontrol edemiyor. Toptan küçük ha. Toptan küçük olduğu için kontrol edemiyor. Bak gördünüz mü? Junior kaleci topu kontrol etmekte sıkıntı yaşıyor dönüşlerde falan. Hayır yemedi. Bir dakika, aldık mı orada? Güzel, junior kaleci koş. Ben junior kaleciyle gol atmak istiyorum kardeş. Junior kaleci. Junior kaleci gol atıyor gençler. Junior kalecimizde golü buluyoruz. Evet. Burada tekrar izliyoruz yavaş çekimde junior kaleciye. 17. dakikada 1-0 öne geçtik junior kaleciyle. Junior kaleci nasıl faul yapar da şuradan bir test etmek istiyorum. Yapamıyor. Junior kalecinin gol atmasını gördük. Bayağı bir antrenman da yaptık junior kaleciyle. Güzel. Junior kaleci topu kontrol et. Yapıştır junior kaleci. Of, gole bak be. Gördünüz mü? Junior kaleci kısa ya. Kısa olduğu için topu havaya çok kısa kaldırdı. Şimdi slow motion'da izleteceğim onu size. <laughs> Karınca gibi ya. Top ayağından ne kaçırtıyor orada. Ben büyük adam boyu kadar kaldıracak diye bekledim. Şimdi yavaşlat. Yakın çekime şöyle gelelim. Ufacık adam olunca şimdi baştan bir başlatalım. Burada gidiyordu top, bak ayağında kontrol edemiyor. Top çok büyük ha. Kontrol etmekte sıkıntı yaşıyor. Bak orada topu çevireceğim derken rakibin önünde kaldı. Bizim koştu koştu koştu. Bak nasıl alıyor. <laughs> Bak nasıl alıyor. Ufacık boyuyla nasıl top söküyor bak. Şimdi burada topu kaldırdı. Ben büyük adam boyu kadar kaldıracak diye beklerken göremiyorlar. Bir de ufacık ha. Göremiyorlar. Vay be, adama bak be. Dünya yıldızı oldu resmen. Online'da bu acaba yer mi bu şekilde? Rakip göremez. Ama kontrol etmek sıkıntı. Hep bununla gitmemek lazım. Şimdi bunu topu aldık ha. Şöyle topu kaldıralım.
Griezmann. Gidemedik. Junior kaleciyi de göremiyorum piyasada. Şimdi Junior kalecinin olduğu noktaya doğru kaldıramadık. Aldın. Güzel. Şimdi Messi'yi gördün. Messi. Messi, bu adam neyin nesi diyoruz. Griezmann'a güzel kaldırma gelebildi, gelmedi. Hadi atsana. Junior kaleciye verdim. Yemedi be. Bu arada Liverpool'da Salah yok galiba. Biz aldırdık çünkü Salah'ı. Ve ilk yarı bu skorla bitiyor. Junior kalecinin 2 golüyle. <laughs> Pas atmasını da söyle onun. Bu arada oluşturma olduğu için oyuncunun ismini de söylemiyor. Hadi be, faul oldu orada. Hadi ya, faul yapacaktım ben. Messi yapma bu hatayı. Messi, Isco tamam güzel. Isco aldın gidiyor. Messi gördün. Messi yapma şunu Messi. Şimdi Isco tekrardan. Şimdi koşan gördüm. Şimdi güzel Messi'yi gördük. Messi'de Arda'yı görme çabaları olmadı be. Şimdi Arda alır. Arda alır. Ama yanlış yere pas attım. Ben Junior kaleci atacaktım. Çeviremedim oraya. Isco. Isco güzel. Hadi Messi'ye gelir mi? Messi'yi düşündüm ama olmadı. Topu kaldırdık. İçeride evet Junior kaleciye gelmiyor. Boyu kısa olduğu için. Bu arada elimi çok mu kaldırıyorum? Bu arada kamera açısı falan hep değiştirdim. Güzel. Geçmedi. Geçmedi. Hep Junior kaleciyi düşünüyorum. Normalde daha fazla gol atabilirim, onu söyleyeyim. İleride kimse yokmuş. Junior kaleci. Hadi hat-trick yap bakalım. Of. Hat-trick yapıyor evet. Görmüş olduğunuz gibi burada topu söktü aldı. Yan direk ve top ağlarda. Slow motion izleyeceğiz tabii ki de. Şurada durduralım. Şu şekil yaklaşalım. Topu nasıl almış bakalım bir. Şimdi slow motion geliyor. Top havadan geldi tabii. Direkt güzel kontrol yaptı. Ayak kontrol. Sonra da pas verdim. Pas yanlış yere gitti. Sağ tarafa doğru verseymişim iyiymiş. Ama sonuç olarak verdiği oyuncudan geliyor. Şu an gelecek. Heyecanla bekliyoruz. Geldi. Söktü aldı. Güzel söktü aldı. Burada ceza sahasına girdi. Çekti şutunu. Yan direk ve güzel bir şekilde topu ağlarla buluşturdu. Junior kaleci bugün yıldız bir futbolcu. Emre Can'ı rakip takım Emre Can'ı oyundan çıkardı.
Şimdi Griezmann. Griezmann gidiyor içeride, junior kalecimiz koşuyor. Junior kaleciye şöyle bir pas versek. Junior kaleci bir orta açsa. Evet, boyu kısa olunca da büyük bir orta açmasını beklemeyin yani adamdan. Küçücük boyla büyük işler yapıyor. Şimdi hadi at. Griezmann gidiyor. Junior kaleci içeride koşuyor mu? Griezmann. Griezmann. Junior kaleci hayır. Hadi ya, Junior alabilirdin oradan. Hadi be, maç bitti be. Tekrar Junior'ı düşündük ama olmadı işte. Maçın adamı. Bir dakika, <laughs> onu orada tam yürürken görüyorduk ya. Niye dokundum ki? Maçın adamı Junior kaleci oluyor tabii ki de. Bir maça yapalım, ondan sonra videomuzun sonuna gelelim gençler. Bakalım Junior kaleciyle çok zevkli maçlar oluyor. Maç sonunda maçın adamı olduğunda orada dokunmak istemiyorum. Şimdi dizisler ekranlara geldi zaten. Roman'ınkini görmedik, neyse önemli değil. Griezmann soldan bindiriyor. Griezmann yardır. İçeride bizim Junior'ı göremiyorum ama bir orta yapalım. Orta Messi'ye doğru gelir mi? Gelmedi galiba. Junior kaleciyi göremiyoruz şu anda. Şimdi yerden pasımızı atalım. Evet, Junior kaleci. Junior kaleci çalımını attı. Junior. Junior. 12. dakika. Junior'a baksana ya. <laughs> Oğlum dur, ezeceksiniz adam. Ufacık bir boyu var zaten. Görmüş olduğunuz gibi burada çalımını attı. Ben çalım yapmasını istedim ve attı galiba. Şimdi slow motion'da alalım şunu bir. Pası verdik. Burada bak pası veriyoruz. Güzel bir pas. Junior kaleci orada top kontrol. Düz koşu. Burada bir sağ doğru çapraz. Ondan sonra şutu yapıştırıyor. Ve üst direğe yalay gol oluyor tabii ki de. Junior kaleci efsane oluyor evet bugün. Şimdi Junior kaleci pasını verdi. Pogba. Pogba şimdi soldan bindiriyor. Pogba topu çek. Pası verdi. Junior kaleciyi gözler arıyor. Arda takıldı. Junior kaleci nerede olduğunu göremiyorum ki, ufacık bir boyu var adamın. Senin pası verelim Pogba. Çünkü top kontrolü çok sıkıntı. Pogba'dan Griezmann'a doğru. Griezmann. Griezmann bindiriyor. Griezmann ortası. Messi'ye gelir mi? Messi'ye gelmedi tabii ki de. Hadi oha Salah ne yaptın? Top dibinden geçti. Şimdi Alba ileri doğru topu kaldır. Oha, Junior'ın boyu kısa olduğu için geçti gitti üzerinden. Büyük bir hata, büyük bir hata, büyük bir hata. Junior'a doğru. Junior. Junior yapıştır Junior. Oha direkt Messi, Messi. Topu ağlarla buluşturuyor. Lionel Messi. Burada bakın bakın. Messi ile atabilirdim ama yine Messi'ye kısmet oldu. Şimdi pozisyon tekrar izliyoruz. Yakınlaştıralım. Şimdi burada Messi söktü aldı.
Pasımızı Junior kaleciye verdik. Junior kaleci. Burada topu kontrol sıkıntı ya. Burada bir çalım yaptı görmüş olduğunuz için. Bak, eksenin etrafına dönmüş. Topun içinde kayboluyor. Şutu çekti. O kadar insanın arasından büyük bir adam öyle bir şut çekemez tabii ki de. Ufacık olmanın avantajları. Ama direkte patladı. Sonuçta Messi tamamladı. Tekrar Junior'da. Junior topu kaldırdı. Messi'ye gelmişti ama ya. Isco. Isco şimdi pasını verdi. Messi offside'da. Offside'da. Ben Junior'ı düşündüm ama orada Junior'ı göremiyoruz işte. Küçücük boy olduğu için göremiyoruz. Şimdi sağdan Messi'ye doğru. Messi şimdi sağdan bindiriyor. Junior'ı göremiyorum. İçeri doğru bir orta yapsam. Griezmann önüne doğru. Uf, Griezmann. Bomboş pozisyon. Messi kaldırdı. Bu maçın adam Messi olacak gibi ben size söyleyeyim. Junior olamayacak bu gidişle. Messi burada topu kaldırdı. Griezmann önünde bomboş pozisyon yani. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Orta. Griezmann. O Messi güzel söktü aldı orada. Hareket denedi mi de o arada bir şekilde aldı Messi. Messi gidiyor. Messi güzel sıyrıldın Messi. Messi Junior kaleci neredesin? Serbest vuruş. Junior'ı ararken Messi'ye faul yaptılar burada. Ama Junior'ın olduğu noktaya doğru güzel bir pas atmışım. Rakip oyuncu değişikliğine devam ediyor. Biz de bir oyuncu değişikliği yapalım hadi. İki tane oyuncu değişikliği yaptık biz de. Şimdi şuradan sağa doğru çekik. Hadi Junior. Hadi ya yapma. Free kick'te biz senden çok alıştırma yaptık. Gol olması lazımdı bu. Direkt kalecinin kucağına gitti. Messi umarım offside'da değildir. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi pasını verdi. Hayır. Pasa basılı tutuyordum top alayım diye ya. Junior bugün çok kötü gidiyoruz Junior'la. Bu maçta. Bugün değil bu maçta. Ya pas alacağım diye basılı tutuyordum. Şey oldu. Ya, durumu biliyorsunuz. Oha. Şimdi şuradan. Hadi bakalım. Direkt kalecinin kucağına gidiyor ya. Messi'nin ortası direkt kaleciye gitti. Son bir atak şansı. Messi ile sağdan bindiriyoruz. Junior'ı gözler arıyor. Junior neredesin? O penaltı. Penaltı. Junior'a penaltı yaptılar. Kardeş ufacık adama basarsanız <laughs> ne olacak lan o? Şimdi yeniden oynat diyelim. Şimdi Junior'a penaltı yapıldı. Nasıl yapıldı acaba? Onu izlemek istiyoruz.
Pası verdik burada. Junior topu döndürdü. Junior'ın... Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ufacık adama basmayın işte. Adamı öldürdüler ve sinek gibi ezdiler orada. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada Messi gördü onu, güzel bir kayarak düştü Messi bile pas verirken. Nasıl faul yapıldı ben onu çözemedim hala.
Instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be
Burada top kontrol. İçine girmiş top resmen. Adamın parmağına basmışlar. <laughs> Ayağına basmışlar orada anladığım kadarıyla. Tekrar izleyelim pozisyonu.
spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and a reflection of the emptiness.
Şimdi geliyor. Evet. Tekme atmışlar ya. Ufacık adamı eziyorlar orada. Hadi Junior.
Hilarious. You think you're worth my time, you're delirious.
Oh be, sonunda Junior gol attı.
Behind a fake exterior, inferior.
<laughs> Oğlum küçücük şeyi de kucaklayamıyorlar da ha. Bak sevinçlere bak, sevinçlere. Sarıldı. Havada baga sarıldı bu arada fark ettiyseniz. Ve maç bitiyor. Maçın adamı Messi oluyor. Ben ne dedim size? Messi olacak demedim mi? Neyse gençler, yavaştan bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.